Oğlum, yavrum. Ceyhun, bak annem hırsızların peşinde koşuyorsun, terliyorsun, sonra soğuk soğuk suları içiyorsun. Vallahi köhür köhür öksürüyorsun yavrum.
Anne top oynamaya göndermiyorsun ya. Komiserim ben anne, komiserim.
Ay kurban olurum, büyüdün de komiser mi oldun sen? Ceyhun bak o çelik yeleği giyiyorsun ya, içindeki atleti çıkartma. O atlet senin terini emiyor. Terin üstünde kurumasın. Ondan sonra tutulur kalırsın. Vallahi sen kilitlenirsen ben ne yaparım yavrum?
Aa o ne?
Ceyhun suyunu dökmedim ölümü gördür, getiriyorum hemen. Allah'ım!
Günaydın. Ay görüyor musun yenge? Sabah güneşi de güzelden anlıyor. Bak nasıl vuruyor bana.
Yalnız o lafın doğrusu o değil Maşukacığım. O güzele vuran akşam güneşi, sabah güneşi.
Kızım bu ne hal? Girsene içeri, bir gören olacak maazallah.
Görsün diye çıkıyorum zaten. Sen göstermedin de onca sene ne oldu?
Ceyhun neler diyor anneye, bir şey söylesene şuna.
Anne ben bir şey diyemem. Size de uğraşamam. Hadi kolay gelsin.
Oğlum kızım girsene sen de içeri bir gören.
Hayırlı günler efendim. Tövbe estağfurullah.
Hayırlı günler Hayati Bey. Bizim yeğen Almanya'dan sonra buraya çok alışamadı da. <laughs> Biz git Batı'nın iyi özelliklerini al gel dedik ona. Geceliğini alıp gelmiş saftirik.
Tövbe tövbe. Vallahi ben evde oğlan görmesin diye interneti kapatıyorum burada canlı canlı estağfurullah.
Doğru. Doğru Hayati Bey. Gir kızım içeri. Gir kızım. Gir. Gir bacaklarını kıracağım. Ceyhun bekle.
Çıtır çıtır bunlar. Taze simit. Simitçi.
Abi ya bana iki tane verir misin? Tabii. Canımı çektirdin sabah sabah. Derya günaydın.
Günaydın.
Sabah sabah çok güzel koktu, dayanamadım.
Çok güzel görünüyor. Bizimkilerle kahvaltı yapıyoruz. Ya 10 tane alayım mı ben de?
Ya Derya sizinkiler deyince Ferdi bana dün gece biraz gerildi galiba.
Biraz.
Benim de kız kardeşim olsa ben de gerilirdim.
Ferdi abim biraz serttir.
İşte ben de onu diyorum. Yani benim yüzümden aranızın bozulmasını istemem. Hani beni de daha tanımıyor ya. Abi sen şunların hepsini versene. Beraber götürelim.
Aa yok yok yok, hiç gerek yok.
Derya bak. Madem biz birbirimizi tanımaya çalışıyoruz, o zaman izin ver ailen de beni tanısın değil mi? Sen sar abi sar. Ver. Tamam, kolay gelsin.
Afiyet olsun.
Hadi.
Simitçi, simitçi. Bak sepeti sallıyorum. 2 tane gevreğinden gönder. Beğenmezsem geri gönderirim. Bak onu bil. Zaten simide zam yaptınız.
Simitlerim bitti, kalmadı.
O zaman niye bağırıyorsun taze simit, gevrek simit diye? Sabah sabah uyandırdın ya. Kerkenes. Bas git hadi, asabımı bozma benim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?